Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda e, davul fırın diye tabir edilen eski tip e, fırınların anahtar değişimi hakkında bilgi vereceğim. Bizim bu fırının anahtarı bozulmuş ve basmıyor. Muhtemelen arka tarafı sıcaktan eridi. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Bunun değişimini göstereceğim. E, şöyle bir anahtar aldım piyasada dört beş lira civarı. Bu ışıklısı, bunun ışıksızları da var. Ee, biz burada ışığı harici ışığı var burada. Onun için düğmenin ışığına bağlamayacağım. Direkt yine eski ışıkları çalışacak. Öncelikle şu dört adet vida var. Bunları açacağız. Vidalarını açtık. Evet, e, düğme tahmin ettiğimiz gibi erimiş düğme arkadan. E, öncelikle bağlantılarını sökmeden neyi nereden söktüğünüze dikkat edin. Biraz sökmeden önce resmini çekin isterseniz. Evet. Düğmeyi görüyorsunuz. Erimiş. Lambasız olduğu için bunda dört tane, yani şurayı ortak bacak, dört tane bacak var. Bunda e, şu alt iki bacak, ben ölçü aletiyle baktım. Siz şu iki bacağı kullanmıyoruz. E, siz alırken lambasız olanı tercih ederseniz hangi bacağı bağlayacağınızı karıştırmazsınız. Şu iki bacak on off, şu lambaların bacağı. Onun için şu üstteki iki bacağı kullanacağız. Yerine takıyoruz. Bağlantılarını aynı şekilde takıyoruz. Şu üst, şöyle söyleyeyim. Şu iki kablonun girdiği yerde üstte bir rezistans var. Şurada da altta bir rezistans var. Genelde arızalar bunda ya düğmeden olur ya da ya üst ya alt rezistans arızalanır. Bunları da e, şu üst rezistansı değiştirmek için şu üstteki vidaları açıp şu kapağı açıyoruz. Kapağı açtıktan sonra ortada rezistans görünür. Bu rezistansı çıkarıp yeni rezistansla değiştirebiliriz. E, şu üstün ucu, üst düğme şu. Şuraya takıyoruz. Şurada altın ucu, o da oraya takıyoruz. Bağlantılarımız tamam.
Şeyini, bağlantısını yaptık. Elektriğe takıyorum. Üst, alt. Şu an sorunsuz bir şekilde ikisi de çalışıyor.